Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi kutu açmıştık. Futbol kutusu ve arkadaşlar bunun artık ismi geldi. Efsane oğlu vardı arkadaşlar. Bunlar şimdi gerçek kartlar. Bana ilk açışımdan ne mi geldi? Cristiano, Cristiano Ronaldo çıktı. Bir de Oliveira çıktı. Adam gibi şeyler çıktı. Arkadaşlar bunlar gördüğünüz gibi resimleri böyle. Biz bunu bir liraya aldık. Arkadaşlar şimdi hemen buradan gösteriyorum, bir dakika. Olmuyor. Oluyor mu şimdi bakayım. Arkadaşlar bir dakika. Oha. Hah, gözüküyor, tamam. Tamam, çok mükemmel gözüküyor. Tabii kameramız yok yani. Şimdi ilk kutu açışımız. Neden açılıyor bu? Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Tamam, açılıyormuş ve bakalım kim geliyor. Bunlar bu arada ikişerli oluyor. Hadi bakalım. Kim geliyor? Bir de Messi çıkar mı? Şöyle şöyle alalım. Uy! Aha, aga be. Güzel kartlar çıktı. Çok güzel. doksan yedi Lig Lewandowski Barcelona. Vaa, bunlar uçar. Cidden bunlar uçar. Bunları şöyle koyalım. Aa bak ya. Neyse ve arkadaşlar yetmiş dokuzluk Muleka çıktı. İki tane yani geldi. Şimdi hemen bekletmeden açalım. Ah, hadi bakalım. Geliyor. Geliyor mu? Bir tane daha geliyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ciddi misin? Her zaman doksanlık geliyor resmen. Matthews çıktı. Matthews ikon. Efsane kart çıktı. Elmas kart da çıktı. Kim mi? Lukaku çıktı. Abi çok sevindim ben buna. Var ya. Uf, ikon çıktı. Efsanevi kart. Hadi bakalım. Geliyor. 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 Kim geliyor ben bakmıyorum. Kim geliyor? Necip Uysal mı geldi? Murat Bozok. Messi. Messi. Messi çıktı. Kral. Kral çıktı. Elmas kart doksan yedilik P S G'den Messi. Diğeri ise Umut Bozok Trabzonspor. Yes be. İşte budur. Böyle. Adam olacak.
Hadi bakalım. Geliyor, geliyor, geliyor diğer kartlar. Elim öldü, elim öldü. Bir de arkadaşlar elim sakat. Yüzümde ne var mı derseniz. Yüzümde abi. Bugün okulda geziye gittik. Gezide tabii ki de e, böyle şeyler oldu. <laughs> Polupa'ya gittik ama oradaki oyunlarla oynamadık, etkinliklerle oynadık. Çok sıkıcıydı ya. Ama şu işte şu yüz boyatma en sevdiğim şey oldu. Bakalım ne çıktı. Musuyla aldı. Ama bizim kalecimiz yok şimdi. Yerine Yusuf Demir. Yusuf Demir. Yetmiş Yusuf Demir çıktı yetmiş dokuz. Luke ve Musiala çıktı. Hadi bakalım Kortlara gel. Çok az yetmişlik geldi. Hepsi doksanlık oldu resmen. Şansımıza gelelim. Hemen açıyoruz. Ah, açmak biraz zor. Öyle bir katlanmış ki. Abi burada iki adam bir liraya satıyor. Ben çok şaşırıyorum. Ah, kartın içine ettik. Burada Türkiye'de hemen hemen açıyoruz. Pardon. Hoppa. Uçmasınlar ya. Bak bak geliyor. Neyse toplarım. Kimler mi geliyor? Uf! Uf dedim ya. Batshuayi seksen dörtlük, bir de Seferovic seksenlik bakın. Bakın böyle. Şu otuz mu Seferovic otuz, Batshuayi yirmi dokuz yaşındaymış. Uf, çok güzel adamlar çıkıyor cidden ha. Şimdi bir bozdu gibi. Ama yine de çok güzel adamlar çıktı cidden. Ne oldu lan az önce? Bugün ama çok komik bir şey oldu. Derste. Ya yine aynı şey çıktı. Oh! doksan dörtteki Vinicius Junior. seksen ikine Seferovic bizi karşılıyor. De ki, diyor ki Galatasaraylı adam ol. Galatasaray iyidir, gerisi yalandır diyor. Yine Seferovic abi. Haydi bakalım ne çıkacak. Bakalım bakalım. Bakalım kaç dakika olmuş, çok merak ettim. Oo, altı dakika olmuş. Daha çok sürüyor tabi.
Hemen hemen hemen. Uf, açtık. Arda Güler seksen. Gnabry geldi. Elmas kart ve altın kart. Arda Güler seksen altıda bizi karşıladı Süper Süper Lig'de. Burada ise gördüğünüz gibi Gnabry çıktı doksanlık. Efsane on yaşında diyor. Ronaldo çıkmıştı. Bunda Messi çıktı cidden, çok sürpriz adamlar çıkıyor bana. Bunları biraz daha seri açsak olur da. Oha. Zaten abi elim sakat. Söyleyeyim onu. Bayağıdır video çekemiyorum tabi. Biliyorsunuz okul. Ya bir tane çocuk var bizim Murat diye deli. Tamam mı? Sonra ne oldu abi? Çok komik ya. Sonra bu hapşırıyor böyle. Hiç mendil de kullanmıyor. Bu seferlik bir peçete kullandı. Sonra ne oldu? Diye bir tane ses çıkıyor böyle. Bir de bunun yüksek sesli rezil olmayayım diye yapmıyorum. Abi öyle komikti ki herkes ona baktı. <laughs> Öğretmen de biraz kızdı tabii. Hem de ikili çıktı. İkili çıktı. Ben anlamadım. Joao Felix doksanlık. Yüksek Atletico Madrid. Hayır lan, kırdım. Zaten iki tane var. Yine Joao Felix. Ve kim mi çıktı? Best çıktı. Uf, Best çok iyi oldu. Ne demiş Best ya? Öyle bir takım mı? Bakın burada da Best doksan üçlük efsane kart. Haydi bakalım. Artık doyduk gibi. Doyduk mu? Doyduk. Doyduk mu? Doyduk. Neye doyduk kartlara? Hemen bakalım. Hemen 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 hemen. Bakıyoruz. Sondan efsane bir şey. Oha, onlar uçuyor. Uçtu lan Best'im. İki tane Best uçtu. Şimdi çıktı? Santrafor Edo. Edo çıktı. Haaland çıktı. Deme bana. Haaland çıktı aga. Ve mükemmel çıktı arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay. Random dun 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 din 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 dun dun. <laughs> Bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa evinize basarım.